Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Hocam bugün biliyorsunuz ki akşamları canlı yayınlarımız oluyor. Chat dedi ki abi dedi şu dizilişinde hiç bir de şunu dene dediler. Ben de tamam dedim, denerim dedim. Yok onu yok buraya koy, yok Bastoni oynat abi, Di Marco koy, Zico'yu oynat falan. Komple chat takımımı değiştirdi. Ha, şu an herkes AYT yazıyor, birazdan görmezsiniz. Takımı komple değiştirdik hocam. Şu an var ya takımda tek değişmeyen bir kişi var, o da oynayan benim. Herkes değişti, bir de Çev var, babayla bir bakıştık. Nesta mı dedi? Hocam Turan var bir de. Nest Bastoni aldırttılar, Di Marco aldırdılar. Cruyff'u sağ olsa yaptırdılar. Zico'yu sola çektirdiler. Messi dedi GF oynat dediler. Son oynatacaktım dediler. Messi oynasın. Forvet'e Mbappe, Suarez bir şeyler bir şeyler. Yedekleri de bir şeyler yaptık. Hocam ben chatime güveniyorum. İnşallah rakibimizi hard bir şekilde tokatlayıp geleceğim. Fazla boş yapmadan o zaman maçımıza geçelim. Geldik hocam. Bir form durumlarımıza bakalım. Uf, hepsi yukarı bakmaz mı yavrularım benim? Sonla yukarı bakıyor ama Messi oynatacağım. Adam abimiz chatte sahibi abimiz dedi ki Messi oynat pasta alalım. Tamam dedim, oynatacağım. Rakibimize bakmak istiyorum. 4-2-4 oynuyor. Forvet attı çok güzel, bombacı Messi çıkarmış. Konami dağıtıyor bu aralar. Güzel kadro ama bizim karşımıza bir iş yapamayacak. Ben bunu tokatlayacağım. Değil mi hocam? Sen de bu arada canlı yayınımıza gelmek istiyorsan 6'da falan açıyorum ha. 5'te de açıyorum, gel. 3-4 saatlik yayınlarımızda bizi kaçırma, bize destek ol. Like at, keşfete sür, daha yeni takipçiler kazanalım. Bura bitti. Burayı hallettik. 2. Üyeliklerimiz de tekrardan açıldı. Üyelik olup bize de bana destek olabilirsin. Bu da bitti. Sosyal medya hesaplarıma takip ettin. 3. Yeter artık, sizden de çok şey istedim. Bokunu çıkardım. Milyon maçımıza geçelim. Geldik hocam. Chat bu dizilişe çok güveniyor. Bakalım ben güvenebilecek miyim? Kendime güveniyorum. Diziliş inşallah patlatmazsa. Bu arada chat'tekiler diyor abi ben Messi'ye kefilim. Bakacağız. Bakacağız. Her şeyi yapacağız. Di Marco hadi oğlum. Baba sen nesin be? İlk sol bek atağını yedik. Messi ile bir tane bomba at bana. Güzel, önünde kaldı. 1-0 oldu dakika 4. Chat'im sana güveniyorum. Sakinliği, sakin ol. Yapacağız, yapacağız. Yapacağız. Hadi. Bir santra taktiği maktiği var mıdır bu dizilişin? Daha çözemedik bu dizilişi. Hocam zınk. Şuradan bir dönüş daha zınk. Çok güzel döndük ama rakip bizi bir elliyor. Costa Curta'dan nefret ediyorum. Valla nefretlik bir çar ya. Yeter beni bir sal ya. Hocam Vieira mıdır? Vieira'dır. Tık verdi Zico. Zico'dan hocam Messi! Baba! Baba bir baba! Baba sen nesin ya? Kralım benim ya. Aldık lan Messi'yi. Tamam oğlum, Messi hallettik. Messi oynuyor oynuyor. Araba hadi hocam. Güzel bir Araplarla akşam vakti Di Marco bizi patlatıverdi. Arap da kıskandı gibi yorumladım. Şey sapıyor he. Dudak uçuklattı. Bomba şut çekmiyor. Vuruyor. Kabala 80'in. Oo, Costa Curta orta. Messi. Bu nasıl gol ama? Oğlum bu gole kendi inanmadın lan atarken. Gol sevinci de geldi. Tamam. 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 Güzel. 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 Tamam. Seni ben patlatacağım. Seni ben yüce mahkemelerde süründüreceğim. Bekle sen. Tamam mı? Sen bekle. Senin o Messi gol sevincini bak sana nasıl yediriyorum ben.
Bu bir. Bu da sana 2 olsun. Kap be. Dönen topla ben de atayım. Ah be. Anca bize girer zaten dönen top ama. Rakip bize neden biz rakibe dönen toptan atmış? Zico Baba sakladı topunu. Verdi Mbappe. Mbappe hafif kaldırdı. Messi vuramadı. Bellingham önümüzde kalır mı top? Kalır mı hiç am? Hocam güzel bir şekilde Maradona'ya verdi. Nesta patlama yavrum. Geri verdi pasını. Oo, rakip üstad mısın ya? Thuram'ı bilerek ellemiyorum. Gerek yok çünkü. Nesta aldı topu. Hayır. Çok hata yaptık. Hayır. Hayır. Allah'tan eşek. Bir Messi'ci olduğu için böyle bir şeyler deniyor. Oğlum biz de bir şeyler biliyoruz ya, ona göre ayağını denk al. Hadi bakayım. Hadi lan. Lionel Messi çok güzel kaçtı Lionel. Lionel. Öldürdü hocam. Ananı. Aa, kahpesin sen lan. İndir lan. Çok sinirlendim şu an. Çok sinirlendim. Gel buraya gel. Al bu da benden sana. Hocam oynuyoruz oynuyoruz olmuyor gibi ama. Geldik hocam. Güzel çıkardı kalecisi. Şuradan bir santrada kafa. Ne santrası ne anlatıyorum. Şuradan kafa golü. Arap girdi mi Arap? He, girdi mi lan? Kappe. Yat aşağı yat. Duat muazzam gol sevinci yaptırmadı. Direkt korner direğine koştu. He, çakal seni. Öyle patlatırlar adamı. Hocam 2-2 oldu. Araplarla savaşıyorum şu an. Bir dakika. Hop. Hayır. Arnold kesin bombacı ortacıdır. <laughs> Bombacı ortacını. Önüne yat. Suarez baba. Cruyff kontratak gelmedi mi? Tony Adams kaç bacağın var senin ya? Gına geldi senden ha. Hayır. Hayır. Edgar Davids'ten de. Bak gene önünde kaldı. Abi yediğim bir tane gol yok. Bir tane gol yok. Bir mantıklı gol yok ya. Ya delişe bir şey diyemem. Önünde kalıp kalıp duruyor ya. Adam alışmış beleş gole. Neyse. 45 artı 6'da hatta. Neyse sakinim. Beni sinirli bir sanmayın. Sakinim. Şuraya bak. 4'te 4 gidiyoruz. Rakip 8 şut 7. Uzaktan uzaktan vuruyor vuruyor. Bir şeyler yapıyor. Önüne kaldırıyor. Çok gıcık bir rakibe karşı karşıyayız. Son baba gelir misin? Sonla oynamak istiyorum. Owen'u alacağım bir de ben bu ibneye karşı. Forvet, diğer forvete de kim alsak kurtarır bizim götümüzü. Vinicius mu? Haaland mı? Vinicius bizi kurtarır gibi. Ben buna koyarım. Şu an çok sinirliyim. Ben bunu yenmek istiyorum. Rakibi de bekliyoruz. O gelene kadar biz maçımıza geçelim. Geldik hocam. Michael Owen'ımız. Hadi yavrumuz, canımız, ciğerimiz, babamız. Son olan patlar mı? Patlar mı ama önünde kalır gene golü biz yeriz. Artık alıştım. Önünde kalıyor falan. Hep bize girdiği için. Bu benim hatam. Ama benim hatamı da yani bir kere de yemeyin. Gene önünde kaldı. Abi yeter önünde kalıp ah, sonunda offside ya. Ya Rabbi şükür ya. Kaç tane daha gol kalan. Adam alışmış vuruyor önünde kaldırıyor ya. <laughs> Hasbinallah ya. Hocam. <laughs> Tamam diziliş güzel. İyi. Atak yiyoruz. Atak yapıyoruz da. Adamın şeyi beni sinir bozdu bak. Vini senin kafanı.
Hocam mini sence yanlış tercih miydi? Zico ah be, güzel güzel. Yenilirsem chat bekle beni geliyorum. Bekle beni geliyorum chat. O nasıl geçti lan? Önüne geçin. Üf, adamsın chat. Hocam dizilişte biraz orta saha boş yok gibi şu an sanki. Vieira'yı bir tık daha oynatabilir miydim bilmiyorum. Ama rakibimiz oynamıyor. Çekiyor, çekiyor, önünde kalıyor. İki tane beleş gol yedik ama. Bir tane golü güzeldi, onun hakkı var. Şu kafa golünü yemezse ben bir tane daha atarım bunu. Vinicius baba. Son aldı. Koş oğlum. Son koş oğlum. Seni neden aldığımı göster oğlum. Millete desin ki Tolga abi sonu niye aldın? Ben de diyeyim ki bak bu yüzden diyeyim. Son baba. Hadi Vinicius. Bu yüzden aldım ben bu sonu. Vinicius adamdır. Sonu da ben bu yüzden aldım. Anladınız mı? Anladın mı? Like'ını attın tamam. Ben de abi, ben de tartışmayın. Ben de sevin. Son babayı ben bu yüzden aldım. Son bir babadır bizim için. Di Marco çok özel kaçtın. Yok ben defans açmayacağım. Hayır onu da yeriz. Offside. Ya Rabbi şükür arada böyle şeyler veriyor. Güzelsin oyun. Canım sana oyun seviyorum. Arabam geliyorum. İçtim şarabı öptüm arabı. Gel bakayım buraya. Gel gel. Nereye gideysen gel. Son baba. Uy. Bir şey diyeyim mi? Golü izle. Bu da benden size gelsin beyler. Gelmedi. Son baba indirir misin? İndiremedi. Hiçbir şey istediğimiz gibi olmadı. Ama bu Arap da bana atar yani. Vini. Son. Bu da benim üstün atak zekam. Kastır oyunu kanka, geç kaldın. Kastır Arap'ım. Geç kaldın. Biraz dikkat et kastırırken. Aman diyeyim patlamasın. Anlarsın ya kastırmayı. Seviyorsunuz ya ama. He, çakal seni. Ne oldu oğlum? Son baba mıdır? Babadır bizim için son. Ver lan şunu. Ver şunu, bundan sonra sana gol yok. Kahpe seni. Kastırdığın an benim için bitti, sana bir tane daha atacağım hatta. Gel buraya gel. Of chat ne diziliş önerdiniz be. Baba bir tane daha gelir mi? Baba ne yapıyorum ben oğlum? Beyler bu şovları herkese yapmıyorum he. Bir yayındakileri biz size. Son baba mıdır? Babadır. Dizilişe bak. Son. Arap bile hayrandı lan Tolga Bekdemir'e. 3-2'den 5 kaç oldu? Fark saymıyorum ya. Arap sakin ol. Abone ol. Kaçtın mı lan? Kaçtın mı? Kaçtıysan ne mutlu bana. Kaç kardeşim kaç. Yorma beni bir kaç. Chat kaçtı galiba. Abonelerim kaçtı mı Arap? İçtim şarabı. Öptüm Arap'ı. Hocam maç bitene kadar ben hemen geliyorum. Geldik hocam. Arap rakibimiz kaçmış. <laughs> Az önce chatte bizi münakaşa, sohbet falan anladın mı? Okidoki falan. Kaçtı rakibimiz? Dayanamadı. Dayanamadı, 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 dayanamadı. Hocam diziliş midir? Diziliştir. Baba biz bundan biraz devam edelim. Elimiz buna alışsın ya. Chat. Teşekkür ederim. Az düzeltme. <laughs> Chat şu an diyor ki azıcık daha düzeltme yapak ya. Bu böyle olmadı. Tamam oğlum sakin ol. Şu an bu kadar.
Hocam düzeltme yaparız. Mantığımızda bireysel talimatlarda da Vieira'ya derin çizgi verdik. Beklerimize defansif verdik. Başka bir şey vermedik değil mi? Aynen vermedik. Bu kadar yeter. Bir de oyun tarzlarında da bir oyun kurucu, bir yok edici, bir bitirici bek oynattık. Tabii siz bunu defansif bek de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Thuram hücumcu bek miydi? Bakmam lazım. Savunmacı bekti sanırım. Savunmacı beke bir daha savunma verdik. Mantığını ben de çözemedim. Boşluk kollayan bir olsa yaratıcı oyun kurucu bir Zico aldık. Sebebi nedir? Boşluk kollayan ileri gidecek. Diğeri de boşluk kollayan olursa Vieira yalnız kalır. Yaratıcı oyun kurucu dolanacak. Vieira Cruyff kaçtı mı tık. Kaçtı mı tık tık. Mbappe fırsatçı golcü. Zaten diğerleri fırsatçı golcü. GF'de boşluk kollayan oynatabilirsiniz ama ben verimli kanat oynatacağım. Normal. Oynatmayabilirsiniz yani. Onu değiştirebilirsiniz. O size kalmış. Yapacak bir şey yok. Çok konuştum. Akşam yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Her gün yayınlarımız var. Bir iki gün belki kendim izin ayırabilirim. Soruyu boş verin hadi orası. Buraya kadar geldiysem videomu izlediğiniz like atıp kanallara abone olmayı, değişeceğiniz fikrini aşağı yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.